Bugün sizlere obezitenin yalnızca fiziksel sağlığımızı değil, aynı zamanda beyin sağlığımızı nasıl etkilediğini anlatacağım. Fazla kilo beyindeki hipokampüs bölgesini etkileyerek hafıza ve öğrenme yeteneğini azaltabilir. Araştırmalar obezitenin beyin yapısında küçülmeye yol açabileceğini gösteriyor. Bu da özellikle yeni bilgileri öğrenmeyi zorlaştırıyor. Obezite vücutta kronik iltihaplanmayı artırarak beynimizdeki nörotransmitterleri olumsuz etkiler. Sonuç olarak depresyon ve anksiyete riskinin artması beyindeki bu enflamasyon ruh halini düzenleyen serotonin hormonunun azalmasına yol açabilir. Demans ve Alzheimer riski. Fazla kilo insülin direncini artırarak beyin hücrelerinin enerji almasını zorlaştırır. Bu durum uzun vadede demans ve Alzheimer riskini arttırabilir. Özellikle orta yaştaki obezite ileri yaşlarda bilişsel aktivitenin daha gerilemesine yol açabilir. Odaklanma ve karar verme güçlüğü. Obezite ile birlikte artan enflamasyon frontal korteksin işleyişini etkileyebilir. Bu da odaklanma sorunu ve sağlıklı karar alma yeteneğinin azalmasına yol açar. Yani fazla kilo sadece fiziksel hareketi değil, zihinsel hareketleri de yavaşlatır. Unutmayın, kilo vermek sadece fiziksel görünüş için değil, aynı zamanda zihinsel sağlığımız için de çok önemli. Sağlıklı bir zihin için sağlıklı bir beden şart.